Survival Games oynuyoruz diyecektim ya. Modlarla Survivor oynuyoruz arkadaşlar. Ben bir dünya yarattım. Bonus chest'im nerede abi? Oh. Heh. Oha. Tamam, alırım. Şimdi bayağı bir biraz az mod ekledim. 16 tane. 3'ü Forge'un, 13 tane şey ekledim. Mod ekledim. Bunlar arasında şu var mı? Hadi be. Neyse, yüklerim bu modu. Birinci bölümlük böyle bir mod. İkinci, üçüncü, dördüncü bölümde belki Ahmet gelebilir. Daha tam emin değiliz ama Ahmet gelebilir. Burada kanala geri döndük. Eskisinden daha iyi bir şekilde. Vloglar, seriler, mod tanıtımları, Photoshop dersleri, sonra ne dersleri olabilir? Camtasia dersleri hepsi gelecek arkadaşlar. Tabii ki de bunları ben çekeceğim. Şimdi bu kadar bize yeter. Ama ilk önce şunu bir yapmak istiyorum. Şunları bir keselim. Aa, morp da yok ya. Aa, morp sorun çıkarıyordu, doğru. Sabahtan beri morpla uğraşıyorum zaten. Neden sorun çıkarıyor? Oo, 3 tane et. Şimdi şu nedir? Bir dakika. Neydi? Ya Peaceful'ı alayım mı ilk günden acaba? Onu düşünüyordum da. Neyse almayayım. Şunu bir keseyim. Aa, şey mod da yok ya. Hayvanların canını gösterme. Bayağı bir az mod var. Yani. Ha, şimdiki izleyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gitti kazdı. Yani bu kadardı. Başka bir şey yok. Bu kadar. Buydu yani. Göstermek istedim. Yani kısacası o nasıl yapılıyordu? Hemen bakalım.
Bakalım şöyle. Bunu yapacağız. Ama ilk önce tavuk bulmamız lazım. Orada webcam'le videolar gelebilir. Bilir ama daha doğru düzgün bir kameramız yok. Aldıktan sonra Ahmet'in tavuk. Bu tavuğu benim götürmem lazım. Kanat çırpıyorum. İşte Ahmet kulaklıkla Minecraft Premium alınca ikimiz Hunger Games çekeceğiz. Ve kanalda biri daha var. Ömer. Yani Ömer de alacak premium. Ona da çekeriz. Onunla da çekeriz. Ona da çekeriz ne ya? Onunla da çekeriz. Bu arada önceki modlarla Survivor dediğim kanalın en eski halindeki modlarla Survivor. O çok kötüydü. Kasıyordu. Bundan daha az modu vardı. Bu yüzden böyle bir şey yaptım. Gördüğünüz gibi F3'e atıyorum nedense şu an. FPS artsın diye F3'e çekiyorum şu an. Neyse şimdilik biraz odun çevirelim. Sonra şöyle bu arada skinim böyle. Yeni bir premium alacağım ve bunu şey yapabilirim. Ya çekilişe koyacağım ya da başka birine hediye edeceğim. Yani düşünüyorum. Muhtemelen başka birine ederim hediye ya. O premium alırsa çekiliş. Direkt. Biraz elma yiyelim de neydeyiz biz? Easy'deyiz abi. Neden bu kadar acıkıyorum ben? Ben koşmayayım o zaman. Fov'u şey yapayım. Oha. İğrenç bir Minecraft geldi böyle. Bu muydu lan? Fov normalde böyle miydi? Sanki Optifine'e bakıyoruz gibi ha. Dur tamam. Ya öf ya, Fov'u şey yap. 50 yapalım Fov'u. Tamam. Tamam, Fov'u böyle kalsın. Ya şu normalde Hunger Games'lerde en iyisidir. Neyse biz böyle kullanalım. Yürürüz de FPS düştü bir anda. Orada koyun var abi. Dakika tam olarak neredeydi? Şurada.
Burada bu map'ten devam edeceğiz. Tabii ki yeni mod eklediğimde yeni map olabilir ama öyle abartı mod böyle. Diyelim ki topraktan diamond elde etme modu gibi bir şey değil yani. Ölürsem mouse'a jitter click yapıyordum, öldü abi ya. Dur, şuna jitter click yapacağım. Jitter click sesini duyuyorsunuz herhalde zaten. Şunun tamam abi, jitter click de ölmüyor çünkü elle öldüm. Ay. Öl öl. Öl öl öl. Lan öl. Ha. X tuşlarından birine bas. Şimdi bir dakika. Dur. Tamam. Tamam. Bir yün mü var? Tamam. Hı. Başka jitter atabileceğimiz bir canlı var mı? Bakalım. Tamam, yok. Şimdi bir daha bakalım. Şurada bir tavuk var. Şu taraflara bakalım. Şurada bir koyun var herhalde. Yok mu? Var mı? Var. Abi çıkamam. Ya öf, kasmasa jitter atacağım ya. The Hunger Games'ler Ahmet olmadan da gelecek zaten. Ahmet alana kadar bekleseydik. Ay. Bundan mı acaba? Bunu 5 yapayım da. Bir de şey, ne yapacaktı? Ha. Bir sula alacağım. O kadar çok acıkıyorum ki. Bu arada işimize çok ama çok yarayacak modlar yükleyeceğim. Sonraki bölüme. Dur bir.
Tamam abi, orada koyunlar falan var. Oo. Tamam. Allahu Ekber. Delirdim ama. Ha, tamam, başka koyun şey yok. Tamam, şimdi eve başlayalım hemen. Seri olarak da evim hazır zaten. Şu olduğu için. Evi kuracak bir yer arıyorum. Gece oluyor. Gecenin bir yarısı da kurabilirim eve. Burada her şeyli bir ev. Wow, yaşasın be. Oo, abi. Abi. Tamam. Güzel oldu bu Lucky Block'ların gücü. Tabela mı? What? Tabela var sandım burada ya. Orada serilerimizi bir sayayım ama şimdilik Sky var, Skyblock, Solar Survivor, Hunger Games, Survival Games. Sonra başka ne var? Ne olabilir başka? Ha, Lucky Block kapışmaları. <gasps> Şu modu yüklediğime çok sevindim. Ha, evimi bulacak yer de buldum, şurası. Dut dut sesi geldi ama. Nereye kurayım ona bakıyorum da. Bakalım. Hiçbir şey görünmüyor. Dur be. Şey, o zaman şöyle 8 yapacağız. O kasacak tabii ki de. 5 iyidir abi, 5 iyidir, tamam. Nereye kuralım evi? Şöyle kuralım o zaman. Blok koyalım şuralara. Şöyle kurar mıyım? Kurarım. La oraya kurma. Aa. Uçuyordu la, unuttum. Hı, evimiz hazır. Şimdi chest'imizi koyalım. Yatağımızı koyalım hemen. Yatağımızı yapalım hatta. Kasmasa zaten. Bir dakika dur.
Aslında biraz daha yün toplayabilirdim de bulamadım. Da bu şu F3'e çıkmış lan. Şimdi şunları atalım şuraya. Evi biraz ışıklandıralım. Şunu al abi. Ender Pearl'ü at. Şimdi bize bir şey lazım. Şimdi hangilerini yapıp bu ne lan? Hangilerini yapabiliriz? Bu ne abi? Torch. Yumurta lazım bize ya. Acayip şekilde yumurta lazım. Bir de şu yumurtayla taş kazma lazım. Zaten şuranın altında direkt bir şey vardır. Maden vardır. Yok mudur? Yok mudur abi? Abi taş çık lan. Oha, taş çıkmadı. Heh. Tamam. Tamamdır abi ben. Dur şunları. Neyse şuraya kaz gitsin ya. Bu arada Hunger Games'lerde sadece ne diyeceğimi unuttum. Bildiğiniz. Güzel bir maden çıkmasını bekliyorum şu an. Nereden gidiyorduk oraya? Kanala bir kişi daha gelebilir. Onu buradan duyurusunu yapayım. Şuradan biraz blok toplayalım. İyi kasmasa yapacağız. Hiçbir şey değişmediği için zaten sahnede yükleniyor yakınlarımız. Bir de şey şöyle. Ha. Tamam. Tamam. Şimdi yukarı çıkalım. Şöyle sandstone'a çıkalım. Şöyle şey yapalım da maden oldu belli olsun. Da kıralım şunu şöyle. Şöyle bir şey koyalım. Zaten torcumuz var. Şuraya ışık sağlıyor bu. Şöyle koyalım. Seedleri kullanmam herhalde ya. Bir dakika. Ha, mod yüklü, okey.
Yumurta çıkar buradan herhalde. Keşke ağaçları kazandı olsa bir şeyin. Kazma. Buradan ikisi de çıkar da keşke şey yapsaydım. Harcamasaydım bunları. Oha. Oo beyler. Şimdi şunu giy, şunu giy. 3 tane diamond'ımız var. Ne yapalım 3 diamond'la? Anneni satayım. Aa, burada uyuduk ya, doğru. Open Blocks modu hayat kurtarır. Yes. Ohoho. Item. Hepsi yerli yerinde. Hiç yumurta falan çıkmadı. Ben ona şaşırdım. Tamam. Bölüm bu kadar değil tabii ki de. Ne yapalım? Bunu düşünüyorum ben. Şimdi modlarla ilgili 13 sayfa mod var zaten. Şimdi derimiz az. Derimiz ne kadar? 6 tane 2 deri lazım abi. Kömürüm var mı? Var, tamam. Redstone'um da var. Ne yapalım? Şu, nerede şeyler? Etler? Et yok. Tamam, ısıttık bunları. Şöyle neyse. Tamam, bütün eşyalarımı chest'e bırakıyorum arkadaşlar. XP'mi de harcayayım hemen. Ne yapayım? Ne vereyim mesela? Aa, buna vereyim, buna. Daha hızlı ısıtıyor böyle. Şimdi artık Buna geçebiliriz. Etlerimiz olduğuna göre. 9 8 4 4 12 tane pişmiş et de bize yeter. Bu ne abi? Village High Lighter. Lighter. Emerald, taş, odun, bir tek emerald lazım. Başka hiçbir şey de yapamıyormuşuz. Oha. Bu ne? Ha, tamam. <laughs> Bug olmuş. Emerald'ımız yok mu? Neyse buluruz. Sorun yok abi. Lava tank. Ha, tank normal. Tamam. Bu nasıl yapılıyor abi? Ha, dur dur dur. Ben bunu yapacağım abi. Ben bunu çok seviyorum şimdi. İlk olarak şunu alıyoruz. Önce şundan yapmamız gerekiyor. İstik 3, 4, 5. 5 tane deri. Bunu ileride yapacağız o zaman. Look ya. Bu ne? Amazing Technicolor. Gözlükle yapılıyor da. Salladım. Stencil, stencil. Golden Eye var. Ay. Bu ne? Knight's Boots ve bunlar var. Teleportation Egg. Teleportation. Oha, o nasıl oldu lan? Tamam. Kömürlerimiz kalsın burada. Evet arkadaşlar, birinci bölümden bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın ne abi ya. Neyse, onu kafanıza takmayın. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İkinci bölümde dediğim gibi Ahmet gelebilir, gelmezse de ben tek sizinle bir şeyler yapacağım artık. Biraz mod inceleyeceğiz ve mod ekleyeceğiz. Mod nasıl yüklenir? Minecraft 30 FPS nasıl yapılır? Bunların da videoları gelecek arkadaşlar. Bye bye.